Arkadaşlar şimdi doğulu kartlarını da göstereceğim. Hadi geçelim. Hadi bakalım. Bir tanesi Galatasaray bu. Bir tanesi yine aynı. Bir tanesi bu. Bir tanesi bu. Bir tanesi bu. Bu. Bir tanesi de bu. Bir tanesi de yine aynı. Bir tanesi Messi. Bir tanesi de bu. Bir tanesi tam bu. Bir tanesi de bu. Bir tanesi de bu. Bir tanesi son. Bir tanesi bu. Bu.